Evet arkadaşlar, hepinize selam, ben BilgeHan. Bugün tekrardan o dünyanın en iyi oynayan Stick War Legacy'ye devam ediyoruz. Bugün canım Stick War Legacy oynamak istedi ve ben de dedim ki bunu arkadaşlarımla oynamalıyım. Evet. Ee, yeni misyonlarımız geldi ama biz klasik hareket, harekattan devam edeceğiz. Biz normal yapmıştık, zor yapmamıştık. Zaten biz en son Pertland'da mı kalmıştık, No Man's Land'de mi? Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereyim. Facecam'in gelme ihtimali var. Evet, Facecam. Ama yüz abonede Facecam gelebilir. Çünkü ben burada bir şey keşfettim. Bak burada gelince yüz kamerası diyor. Ben bunu yani güya bir tane video çektim. Yüz kamerasına tıkladım. Ana. Eh, bu ben miyim lan dedim. Evet, benim yüzüm çıktı. Yani eğer Facecam'in gelmesini istiyorsanız yüz abone olmamız gerekiyor dostum. Ama tabii yüzümü ne zaman gösteririm Allah bilir. Yani Facecam dediğimde de şey falan ol. Hayır. Ben en son şeyle oynamıştım ya. Vampirikle oynamıştım. Bu sayılmaz. Şimdi klasik harekatlarda her şeyimiz klasik olacak demiştik. Şu arkadaşlar, ben bunu videoda yani şey Efe YouTuber'ın eleştirisine çıktığını görünce acayip sevinmiştim. Ama tabii onun sesi çıkmamıştı. Hepsini donat ya. Tamam. Şu tuşu iyi ki getirmişler ha. Yoksa iki saat boyunca onları şey yapacaktık. Neyse. No Man's Land'de devasa canavarlar olduğu söylenir. Canavar mı? Şimdi yani dediğim gibi arkadaşlar, facecam gelme ihtimali var. Ama tabi ya benim bir tane maskem var. Artık ne bileyim onu mu takarım yani, ne bileyim. Kendime, kendime bir maske ayarlayabilirim. Belki. Yani şu an yüz abone değiliz. doksan ikide tıkıldık anasını. Şimdi Saat nasıl iki buçuk oldu ya? Hayır. Dev geliyor. Ya of ya. Herkes on beş mi toplamış, gözünüzü seviyorsanız ya. Ya bu dev gitsin Allah aşkına ya. Vallahi var ya, şu karşıya dev gelince hiç sevmiyorum ha. Ha sonunda. Demek ki siz dev gönderirsiniz, biz de Sword Draft göndeririz. Yalnız şuna bak, adam Hüseyin Bolt'tan hızlı koşuyor. Arkadaşlar çekilin, burada dev var. Ya oğlum amma korkak çıktınız ha. Arkasına geç. Amma korkak çıktım he. Arkasına çıkacağınız seksen dört seksen dört vuracağınız da. Bunu akıl edemiyorlar. Neden? Bunlar bot çünkü. Hadi bakayım. Arkadaşlar çıkın, takviye kuvvet geldi. Bunlar gibi gebertecek. Aa! Arkadaşlar bırakın beni. Oğlum arkadaydım. En birinci oldum. Haydi arkadaşlar, yanıyor burası. Hayır gideceğim. Arkadaşlar dalın burada. Hamdi şunları öldür. Benim yanımda da hiç kimse yok ya. Keşke yanımda biri olsa. Ama yok. Ha pardon lan, varmış. İzleyici. He sensin. Komik değildi pardon. Giant. Sonunda. Bak sonunda Giant'ı çıkartabildik. Lan ben şimdi Spartan'ı fullleyebiliyor muyum? Yes, fullledim. Ha, dur ilk önce pusu var tabi. Pusu. Hadi bakalım. Haydi. Of. Abim ya. Hadi bakayım. Gelmiyorlar ki. Aa doğru, yetenek kullanmak da yasaktı. Ama bir şey diyeyim mi? Bize bir sürü şey geldi. Yani arkadaşlar benim tahminim bize bir yüz elmas gelmiştir. Bak harbi ha. yüz elmas gelmiştir bize.
Abi ben kendime yüz elmas veriyorum. Ve şöyle kendime madenci telaşından üç adet alıyorum. Bunlar da zaten doksan elmas. altmış elmas oluyor lan. O zaman bir tane Sword Raft. Şiddete alalım dedim de. Dur dur, Spearton çağırırız birazdan. Arkadaşlar çekilin, yanıyor burası. Arkadaşlar siz arkadan sağ. Sağ. Komik değildi. Kendi, kendi kendime komik olmaya çalışıyorum ya, o da şey. Bu arada arkadaşlar Y H Oyun kanalında şey bir tane video çekti Yusuf. Ya böyle orada yani kadın futbolu biliyorsunuzdur herhalde. Ya o tip bir tane video çekmişler. Bir de shorts olarak shorts olarak hiç çekememişler. Çünkü neden çekememişler arkadaşlar? Bunu ben biliyorum. Neden? Çünkü bu olayı ben de yaşadım. Ee, arkadaşlar böyle şey yapınca, yani dik yapınca telefonu şey olabiliyor. Ama Yusuf şey yapmış. Böyle benim gibi, yani şu anda Stick War yan ya. Yan olursa yan yapmış Yusuf. Yan olursa tabii ki de yani bir dakikalık bile olsa gidiyor şeye. Ben bu kadar aptal mıyım sence bunu durduramamak için? Evet. Hem bu arada facecam olursa arkadaşlar daha komik olabilir. Yani ben şu anda sesim ve şeyle güldürmeye çalışıyorum şu anda. Neyle? Şu anda ben sesim ve editle güldürmeye çalışıyorum ama güldüremiyorum. Dermişim. Ben bir tane ordu kurup geliyorum. Hem bize saldırmazsalar çok. Arkadaşlar bu arada bir tane madenci telaşını kullandık. Üç tane madenci telaşımız vardı. Pusuya uğradık. Evet. Hayırlı olsun arkadaşlar. Pusuya uğradık. Bir dakika lan, kalkan aç. Abi kalkanla daha az vuruyorlar ya, onu çok seviyorum mesela. Baksana minik minik vuruyor. Ben elli iki elli iki vuruyorum adama. Ve on beş on beş.
Birlikleriniz çok uzun süre. Dayı seninkini okuyabilmem için bir dakika lazım. Sen hemen beş saniye yapıyorsun. İkinci madenci telaşı bitmiştir efendim. Evimiz geliyor. Şimdi bunlar ne çağıracaklar? Arkadaşlar artık bu kadar yeter. Ben ordumu kurdum. İki tane dev. Bir tanecik Spear. <laughs> Tabii ki de dev benim. Ha ha ha. Şimdi bir tane de Sword Raft öfkemiz vardı. Bastım Sword Raft öfkesine. Bana ne? Çünkü ben yani yüz elmas kazandığımı düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi telefon şey. Arkadaşlar son bir bölüm kaldı. Sadece geçmemize. Sadece çöller kaldı. O çölü de geçtiğimizde Stick War'u baştan tekrardan ben yüz bininci kere bitireceğim. Bir sonraki videoya görüşürüz. Bye bye.